Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pes 2021 mobilde online maçla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yine 1000. galibiyete çıkıyoruz. Arkadaşlar ben kazanıyorum. 999 galibiyette kalıyor. Bunun sebebini lütfen bana yorumlar kısmında yazın. Yani izleyen herkes yazsa gerçekten çok sevinirim. Yani 1000 galibiyet ya, ben dün çok maç kazandım ama hala 999 galibiyet diyor. Hani bug'ta mı kaldı? Yani pazartesi oldu bugün. Oyun güncellendi. Yine aynı 999. Umarım düzelir. Bakalım bugün belki kazanınca 1000 olur. Şöyle bakalım. Herkes yükselişti yani. Değişiklik yap. Robertson bebeğim. Evet, güzel oluyor yükselişte. Şöyle biz formamızı alalım arkadaşlar. Rakip de bunu giysin. Rakibin takımına da bakalım. Aa, güçsüz bir takım varmış. DP kasmıyor herhalde. 1100 puanlı bir rakip ama yine hücum hattı sağlam arkadaşlar. Bu yüzden sıkıntı çekebiliriz ama çektirtmesini de iyi biliriz ha, ona göre moruk. Tamam saçmaladım biliyorum. Bakalım 1000. galibiyeti bugün ya alacağız ama bir bakalım yazacak mı acaba? Hani şimdi kazansam bile 1000. galibiyeti oraya yazmıyor. Ama bir türlü 1000 yapamadık şunu ya vallahi. SS alacağım, Instagram'da hikaye atacağım, millete hava atacağım. Olmuyor abi. Ulan 1000 galibiyet be, boru mu? Bakalım nasıl bir maç olacak arkadaşlar. Bazı sorun olmasın da 20 tane de SM umurumda değil. Şu videoyu yapalım. Bismillah dedik ve maçımıza başladık. Patrick Vieira ile şöyle tutuyoruz orayı. Evet, bir uzun top. Messi inanılmaz bir kontrol. Patrick Vieira tut onu. Ya rakip 1100 puan ama bu takımla iyi oynadı belli zaten. Yani şu an inanılmaz bir oyunculuk var mesela. Akıyor maşallah. Koulibaly yapma oğlum. Mbappe tek top yaptım. Riskliydi. Verdik şimdi pasımızı. Oğlum Mbappe değil. Mbappe tabii ki. Cristiano Ronaldo verdi pasını. Kylian Mbappe 1-0. Kylian Mbappe 1-0. 1-0. İşte bu. Harikasınız çocuklar. Takımı güçsüz arkadaşlar. Stoperleri falan çok tuhaftı. Çağlar falan vardı da yani onlar iş yapmaz. Çağlar gerçi hızlı diye biliyorum ama olmayabilir. Alexander Arnold harikasın be yavrum. Uçan Hollandalı. Gerçi Arnold Hollandalı mıydı ya? Öyle değildi galiba ama olsun öyle. Benim gözümde öyle. Yan sanayi Van Persie. Cristiano Ronaldo oğlum ne kadar saçmaladım. Çok iyi be. Harikasın kanka. Oğlum nasıl ya? Şuraya atmasın. Maradona. Sıçtı Dona. Oğlum o nasıl şut lan? Çok güzel vurdu. Beckenbauer. Şöyle getirelim seni bebeğim.
Hadi oğlum ya, ne bekliyorsun? Evet arkadaşlar, rakip Mourinho çıktı. Bakalım uzun bir taktik bekleyiş yapıyor. Hemen ver pasını. Hemen aç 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 hop hop hop. Yalnız var ya çok iyi ortaydı. Ya oğlum hadi ya. Hadi. Şunu da şuraya alayım bir arkadaşlar hemen. Heh, güzel oldu, daha iyi oldu orada. Ekranı değiştirdim. Yukarıya verdim pasımı şimdi. Oliver Kahn. Koulibaly, Patrick Vieira. Attık şimdi De Paul. O da attı Arnold. Arnold attık şimdi tek top. Olmadı tek top tabii ama. Abi istediğim paslaşmaları yapamıyorum. Bak canımı sıkmayın benim. Şimdi Robertson. Messi, Nedved, offside. Ya Mbappe senin ananı. Oğlum oradan kaçılır mı? Manyak nasıl atayım ben oraya? Kaçacağın yeri sen daha iyi biliyorsun oğlum yani. Oğlum ne oldu Mbappe? Nerede bu? Oradaymış. Ya hadi kardeş uzun atıp duruyorsun, oyna azıcık şu oyunu ya. Şimdi golü yemem. Robertson çıkmasın o. Aslanım azıcık koşun. Ekmek yiyin azıcık ya. Vallahi bıktık ya. Robertson şimdi tut şunu. Şuraya atacak adım gibi eminim. Maradona'ya atacak abi her türlü. Offside. Ama artık hoca, ama şu oyun çok durmadı mı ya? Hadi artık ama durdu ya. Bir oynayalım. Şöyle evet oraya atmak istememiştim ben. Ta en yukarı. Şunu atmak istemiştim bak Arnold'a. Oradan De Paul. Ya oğlum o kadar güzel bir pres yaptı ki. Hiçbir bok yiyemedik ya. Çok iyi top ama offside. Ronaldo inanılmaz bir oyuncudur arkadaşlar. Böyle durumlarda gerçekten çok etkili olabiliyor. Ortaları da güzel pezevengin. Çok güzel ortalar açıyor. Vallahi dikkat etmek lazım. Gerçi kanatlıydı evet. Oğlum dur ya, oraya değil abi, Messi. Ya azıcık beni dinleyin ya çocuklar lütfen. Oy Mbappe nasıl atamadın lan? Bak seninle bak Mbappe. Aramız bozuk biliyorum bak. Annenler babanlar. Tamam seni kadroya izinsiz aldım. Hemen sezonun en başında kattık seni para falan vermeden ama. Ya az oyna ya. Az oyna kardeş. Bu ne ya? Bak Messi nasıl gol atıyor şimdi. Ananı avradını. Abi girmez ki. Ya videodayız ya, girmez anasını. Çok güzel suçtu lan. Ah ulan ah Messi. Çok mu bastım acaba? Üstten mi çıktı? Görmedim ki tam. Kenardan çıktı ya. Ne üstten çıkması. De Paul indirirsin. Arkadaşlar bu arada De Paul Arjantin toplarından çıkarmıştım. Size bir şey diyeyim mi? Çok iyi bir orta saha. Ya hakikaten sizde varsa oynatın. Bu hafta A gelmiş. Dedim bir oynatayım dedim. Özelliklerine falan baktım. Adam tam bir orta saha arkadaşlar. Nedved'le yan yana koyun, iş yapar bence. Oy Beko adamsın. Şimdi Messi, Ronaldo'yu gördük. O da Mbappe'yi gördü. Çok acele ettik ya. Bu kadar acele etmenin manası ne ki? 3 günlük dünyada ne gerek var ya? Aha.
Onu ya oğlum hadi ya. Oğlum gelişine vurdum girer diye. Hiç şansımız yok ya. Hiç şansımız yok ya. Ağlamak istiyorum. Depal mal mısın oğlum? Şimdi Cristiano Ronaldo, Mbappe ikisi birden basıyorlar. Takıma bakın, canavar canavar. Şimdi Cristiano Ronaldo basıyoruz. Şuraya atacak. Uzun attı. Beckenbauer her yerde. Çok fena kastı. Hadi bitir hoca. Hoca bitirsene ilk yarıyı bak. Delir. Ay Maradona çok iyi geçti. Abi Maradona ne milletvekili mi bu, tutamıyorsunuz? Ah be hoca niye bitirdin ya? Aslında Mbappe'ye birkaç tane uzun top atabiliriz. Stoperleri çok kötü çünkü. İş yapar bence uzun top ama. Şu rakibin takımına bir daha bakmak istiyorum da bakabiliyor mu acaba? Evet bakabiliyormuşuz. Bakalım bir arkadaşlar. Oğlum çok kötü ya. O sağdaki stoper kimdi ya o? Thiago Silva, evet galiba o. Çok ağır bir stoper arkadaşlar. Bu inşallah gelir, ben bir durdurayım. Evet arkadaşlar. Rakip maçtan çıktı lan. Vallahi billahi. Bakayım 1000 galibiyet oldu mu? Abi yine 999. Rakip maçtan çıktı. Daha 1-0'dı diye biliyorum. Öyle değil mi? Bir tane attık ya. Bir tane attık, maçtan çıktı arkadaşlar. Neyse yapacak bir şey yok. Ya bugünlük videoda böyle oldu. Oğlum şu niye 1000 galibiyet olmuyor? Şimdi telefonu kıracağım ya. Hoşça kalın, bay bay arkadaşlar ya. Vallahi sinirim bozuldu.